Donald Trump 2016 yılındaki seçimlerde başkan koltuğuna oturunca yine aynı şekilde Orta Doğu gezisi yaptı. Yani bu klasiği esasında Donald Trump'ın yapmış olduğu klasik. Yani Orta Doğu'ya gelip para toplayıp gitmek. Şimdi birazdan detaylarına gireceğiz ama tabii bu ziyarete çıkarken, bu geziye çıkarken önemli bir tartışma konusu vardı. O da şu: Netanyahu ile arasındaki olan çekişme ya da işte Donald Trump'ın Netanyahu'nun üstünü çizdiğine dair tartışmalar. Ben buradan girmek istiyorum zira bu Orta Doğu gezisine damgasını bu tartışma vurdu. Gerçekten bu böyle mi? Yani Donald Trump'la Netanyahu arası açık mı? Gerçekten de o küreselciler Netanyahu'nun üstünü çizdi mi? Donald Trump Netanyahu'nun üstünü çizdi mi? Ve Orta Doğu'daki bu ziyaretin perde arkasında ne var? Çünkü gazetelerde yazıyor, televizyonlar konuşuyor ama yani baktığınız zaman esasında buradaki okuma yani yüzeysel bir okuma. Donald Trump evet para için gitti ve istediğini de aldı. Yani 3.2 trilyon dolar, ya korkunç bir rakam. 3.2 trilyon doları 3 devletten, yani Katar'dan, Suudi Arabistan'dan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden resmen haraç aldı. Bunun adını böyle koymak lazım. Şimdi bu Orta Doğu projesinin ziyaretinin arkasında şu var. Bir kere Orta Doğu'da haritalar yeniden çiziliyor. Bunu ortaya koymak lazım. Yeni bir jeopolitik denge, jeopolitik denge geliyor. Yeniden ittifaklar kuruluyor. Ve dünya değişiyor. İşte tek kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya geçiş var. Ve Murat dikkat edin. Hani olmaz denilen şeylerin bir anda nasıl olduğunu ki örnek olarak Hindistan-Pakistan savaşını verebilirim. Yani burada hep anlatıyorduk ya işte bakın olaylar böyle böyle oluyor. Çok hızlı gelişiyor. Ama öyle hızlı gelişiyor ki hiç ummadığınız bir dönemde iki tane nükleer güç kafa kafaya geliyor. Savaş pozisyonu alıyorlar. İşte Orta Doğu'da da son yıllarda, özellikle son aylarda bu diplomatik ilişkiler hızlandı. Aynı zamanda İsrail'in Orta Doğu'daki Gazze projesi, efendim Suriye'ye saldırması, Lübnan'a saldırması, Yemen'e saldırması ve hatta işte birazdan anlatacağım gibi Trump'la Netanyahu'nun arasını açan İran'ın nükleer santralleri. Şimdi bu gezilerden birisi şu. Uzun süreden beri ABD ile İran bu nükleer tesisler konusunda görüşmeler yapıyorlar. Yani barış müzakeresi mi dersiniz, efendim işte anlaşma mı dersiniz, ne derseniz deyin. Amerika Birleşik Devletleri özelinde Donald Trump İran'a bir askeri operasyondan yana değil. Yani İran'ın nükleer tesislerini İsrail'le birlikte ilk hedefi olarak vurmak istemiyor. Öncelikle İran'a diyor ki gel masaya, şu nükleer tesislerde bir görüşelim. Yani O tesisleri görüşelim derken ya bunları kapat ya nükleer silah meselesinden vazgeç, uluslararası denetime açık ol. Yani dediğimizi yap. Ben İran'ın buna yanaşacağını zannetmiyorum ki aynı görüşmeler 3 tur devam etti. Şu anda Türkiye'de yapılıyor. Bu çok önemli bir gelişme. Bu görüşmeler Türkiye'de devam ediyor. Netanyahu ne yapıyor? Biliyorsunuz Netanyahu Donald Trump seçildikten sonra, yani ikinci kez seçildikten sonra Beyaz Saray'da ilk kabul edilen liderdi yani. Kongreye çağırdılar. Efendim o kongre üyeleri çılgınca alkışladı. Ve aynı zamanda Beyaz Saray'da Donald Trump sandalyesini altına verecek kadar da nazik davrandı.